Kurban gitmiyor.
Ay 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 ay.
Kurban gitmiyor.
Benim lan bu kurban.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Sen ne yapıyorsun?
Ben Emirhan.
Senin kafasını etrafına
Bugün günlerden deli deli. Evet. Adamı öldürüyorlar.
Kanka kaç kilosudur sence bu?
Görüyoruz.
otuz bir.
Arkadaşlar evet.
Doğru bildiniz.
Şimdi ne yapıyorlar? Sen kimsin, adını söyle deli. Necati, Mehmet yeni arkadaşlar. Artık videoları arada.
Ne yeni arkadaş oğlum, birinci sınıftan beri arkadaşız lan aşağıda.
Arada sırada, arada sırada.
Lan iki, lan dört yıldır arkadaşız lan. Ne yeni arkadaş lan?
Arada sırada gelirler. Bunlar benim YouTube'da yeni arkadaşım ama dört yıldır arkadaşız ya.
Lan arada bir gelirler ne?
Beni tanıyanlar olabilir.
Siz lan memolara geldiniz.
Arkadaşlar bugün de günler... Merhaba arkadaşlar, bugün günlerden delirmek çekiyoruz. Başlarda yazacağım, ya, yazacağım bunu.
Evet. Mükemmel bir atlayış.
Günlerden delirme bugün, tamam. Başlıktan da yazdığım üzere zaten anlarsınız.
Uçan eşek.
Uçan eşek diyorlar işte. Böyle değişik.
Kanka twerk çekeceğim.
Uçan şey. Bak bak bak.
Oğlum şurada kamera.
Bak uçuyor uçuyor uçuyor.
Kamera burada.
Uçuyor.
Uçan eşek. Aa, götüme vurdum.
Bu eşek bu arada manken değil.
Hadi gelin beni uçurun onunla. Dur beni onunla uçurun.
Ama benim lan. O benim lan.
Anan anan aa. Öldürürüm, sorry.
Bum bum sorry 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 bum bum.
Hadi beni onunla uçurun.
Bum bum sorry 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 bum bum. Atlı yo yo yo.
Hadi güvenlik önlemlerini aldık, uçurun beni. Ananı.
Kanka şu anda ne yapmalıyız? Delirmeli miyiz?
Evet delireceğiz.
Hayır. Tamam lan.
Bak bu eşeği ver.
Ua ua.
Panik, panik uaa demememiz.
Memo, Memo bir eşeği ver, beni uçurun.
Ne?
U a a u a a u a a u a a.
Uçurdunuz ya şurada. Uçurun, tamam.
Hayır.
Uçurun hadi. Arkadaşlar tüm güvenlik önlemleri alın.
Bu da güvenlik önlemi, bunu da tutman lazım. Bunu da tutman lazım.
Arkadaşlar güvenlik önlemleri alın.
Tutman lazım.
Evet, sahte kask. Bu arada bu kask sadece daha fazla acıtıyor.
Arkadaşlar al. Tüm güvenlik önlemleri alınmıştır. Sizler de denemeyin.
Uzay topu atıyorum.
Aa, anasını. Ha, uçurun hadi.
Aa, küfür etme lan.
Uçurun uçurun.
Memo.
El, el önlemi. Elini getir. Bunu da yüzüne takacağım.
Aa! Şiş ya.
Hadi hadi Memo, bir şey olmaz.
Oğlum yüz. Tamam hadi. Yapın hadi. Ya dur dur, yan dönün.
Allahu Ekber.
Allah!
Allahüyyetü lillahi.
Neco alttan tut.
Oğlum sen kaç kilosun?
Uçur uçur hadi.
Doğru diyorsun.
Oğlum YouTube'un pilot.
Uçtu.
Annem.
YouTube'da bir pilot olmadığın kalmıştı diyeceğim. Uzun yıldır YouTube'dayız.
Oğlum gö şu götümdeki.
Sana. Sana.
Arkadaşlar videomuz uzun sürecek. Bu arada Arda Güler edit. Hangi tür edit istiyorsunuz? Yoruma yazın. Götüme Mehmet şerefsizi vuruyor.
Hay ben seni yapacağın işin.
La oğlum biz... <laughs> Lan ne atıyorsun? Oha! Lan at, atarsan. Aa. Kaç ver! Kayıkçı!
Gel yere.
Kayıkçı!
Kayıkçının küreği, o eder yüreği.
Abi!
Bilmiyorum ki şarkıyı, uyduruyorum bir yandan. Hadi bismillah gücüne.
Götüne vuracağız seni Mehmet'i yataktan.
Gel gel.
Atıyoruz.
Emre gel.
Gel gel gel. Sen şu anda gelinsin kardeşim. Kına gecesindeyiz.
Hadi. Baba baba ben babaanneyim.
Bombam Suriye oldu. Evet arkadaşlar.
Babaanne de.
Arkadaşlar Bombom Suriye edit isteyin. Bu kesinlikle yapması gerekiyor Bombom Suriye edit.
La la la.
Dur sen de suri yapayım.
Lan lan.
La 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 la.
Gel. İkimiz de yalvarak Bombom Suriye edit yapsınlar.
La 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 la.
Bombom Suriye edit yap yazın.
Oğlum. La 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 la.
İçine bunu takmamız lazım.
Ya götür. <laughs> Ne alaka?
Yüce gel. Gü- güvenlik önlemi çapkanın içine koyacağız.
Lan ay ben seni ya. Oğlum ona gerekiyor güvenlik önlemi. Diyeceğim onun en büyük güvenlik önlemi Suriye. Evet. Ayıcık ayıcık. Şu anda size bakan bir ayıcık. Lan ne yapıyorsun lan?
Adamın kafa.
Lan bu pantolon düştü.
Oğlum var ya.
Babaanne.
Ya başlatma lan.
Babaanne saçını açtı.
Babaanne polisi ara. Babaanne polisi ara.
Aa,
Gel anneler geliyor.
videoyu kapat. Yok gelmiyormuş.
Bu arada ben önüne ağacı koydum, bilenler bilir.
Herkese evet arkadaşlar delilik yap. Böyle challenge yapacağım. Ya o da kamerayı ananı kamerayı gel lan. Gel lan. Ya oğlum.
Tuvaletini yaparken yakaladım.
Oğlum benim ne günahım? Oğlum kamera.
Bom bom sorry sorry.
Ya ananı ver lan.
Al bakayım.
Kanka devam ediyor mu?
Oğlum biberonla. Videomuz bir... Ee,
Kupa!
arkadaşlar videomuz bitmiştir. Görüşmek üzere. Sizi öpüyorum. Ananı...